Merhaba arkadaşlar, bugün size command block nedir bunu anlatacağım ve nasıl kullanılır. Şimdi command block nedir? Command block sadece game mode'da kullanabileceğiniz bir komut bloğudur. Bu komut bloğuyla oyun kurallarını değiştirebilir, market gibi şeyler yapabilirsiniz. Şimdi bu komut bloğu nasıl alınır, nasıl kullanılır, hemen ona bakalım. Şimdi komut bloğu normalde yapılmaz, asla yapamazsınız. Sadece modu var, moduyla yapabilirsiniz. Modsuz yapmak istiyorsanız yapmanız gereken şey slash give isminiz veya @p yazıp 137 yazıyorsunuz ve bir tane komut bloğu geldi. Daha fazla komut bloğu almak istiyorsanız 137, mesela ben 5 tane almak istiyorum, 5 yazdığım zaman bakın 6 tane oldu. Bir tane de bende vardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi komut bloğu nedir? Nasıl kullanılır? Şimdi komut bloğu, yani anlatmıştım ne olduğunu. Şöyle bir açtıklarınızda böyle bir ekran çıkacak. Bu ekran nedir? Buraya bazı şeyler yazabiliyorsunuz. Komutlar. Mesela böyle oyun şeylerini, kurallarını değiştirebiliyorsunuz. Market yapabiliyorsunuz. Işınlanma, efektler, işte konuşmaymış gibi her şey var burada. Bu gördüğünüz alanda 20 çarpı 20, yok pardon, 30 çarpı 30 alanda command bloklarla ilgili her şey var. Her şey sizin için öğrendim, kopyaladım ve buraya getirdim. Ayrıca marketim, bir de teleportlanma yerim var, spawner. Bir ara ben buraya parkur yapacaktım ama sonradan vazgeçtim. Evet, öyle de kötü bir olay oldu. Üşendim biliyor musunuz yapmaya. Evet, şimdi herkesin pek çok kişinin çok merak ettiği şey, command bloklarla nasıl market yapılır? Command bloklarla market yapmanın çok kolay bir yöntemi var. Zaten tek bir yöntem var. Veya iki tane yöntem olabilir, bilmiyorum fazla. Şimdi bir düğme koyuyoruz buraya. Hemen arkasına da bir neymiş? Kızıltaş yenileyici koyuyoruz. Bu kızıltaş yenileyicisi redstone enerjisini alıyor ve güçlendirerek arkaya sevk ediyor. Burada bir komut bloğumuz var. İçinde XP eksi 5 level at P yazıyor. Bu ne demek? Bu XP, yani bu aşağıda gördüğünüz yer, şurada durun lan. Şurada yazılı olan şey. Umarım görürsünüz. Ya işte level'ınızı alıyor sizden.
XP eksi 5 level. Eksi 5 bu 1 değil, L. Eksi 5 level yazdığımız zaman bizden 5 level alıyor. Ama bizden diyorum çünkü kim olduğunu bilmiyoruz. Yani biz, we, biz. Ama kim? Kimden alacak? Bunu ayarlamak istiyorsanız mesela arkadaşlarınızla beraber bir parkur yaptınız. Kendiniz oynamak istiyorsunuz. Adventure Map pardon. Bunu kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşlarınız ismini yazarsınız. Ondan 5 level alınır. Veya parkur map yaptınız. Burada @b yazarak bakın en yakındaki oyuncudan 5 level alınır. Rastgele oyuncudan @r, tüm oyunculardan ise @a. Ben @b'yi kullanıyorum genelde. Bence güzel. Yani en kullanışlısı bu. Evet. Böyle yazıyoruz ve bu command blokların bir özelliği var. Verdiğiniz görevi tamamladığı zaman, pardon, redstone'u alıyor ve verdiğiniz görevi aktifleştiriyor. Eğer göreviniz tamamlanırsa düzgün bir şekilde çevresine redstone veriyor. Çevresine redstone verdiği zaman bu redstone yenileyicisi, evet, yenileyicisi bunu alıyor ve daha çok güçlendirerek arkaya veriyor. Burada da give @p137, daha demin yazdığım aynı kodu. Bakın buraya da aynı yazmıştım. Sadece kaç tane vereceğimi yazdım oraya. Command bloğun kodudur bu. Mesela siz pasta vermek istiyorsunuz. Kodunu nasıl öğreneceğiz diyebilirsiniz. Bunu öğrenmenin çok kolay bir yolu var. Bakın bende orman ağacı tahtası diyor ve yanında bir kod çıkıyor. Peki ben bunu nasıl görüyorum? Hemen şöyle F3H'ye bastığım zaman bakın kodların hepsi kayboldu. Ama tekrar F3H yaptığım zaman bakın kodları geldi. Böyle kodlara bakarak hemen mesela pasta yapmak istiyoruz. Pasta kodu 354. Sıfırı boş verin. 354 yazacaksınız sadece. Bakalım olacak mı? Butona tıklıyoruz ve bakın pasta veriyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen düzeltelim şunu. 137, evet. Bakın bu kadar basit. Evet, market yapımı bu kadar basit. Şimdi diğer şeylere bakalım. Level alma. Yani başka bir oyuncudan level alıyorsunuz. Oyun levelini alıyor. Aynı burada yazdığım kodla aynı. Bakın. Burada XP verme. XP verme. Mesela bir arkadaşınız, yani pardon, bir oyuncu görevi tamamladı. Buradaki bir bölge var. Orada 50 tane zombi öldürdü. Görevi tamamladı. XP ödülü olarak 100 level veriyorsunuz. Mesela. Bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. Bakın. Layout 100 level verildi yazıyor. Spawn point. Bu çok önemli bir şey.
Bu artık yatak yapmaya son. Eskiden Adventure Map'lerde ve benzeri şeylerde her zaman yatak kullanılırdı ve yani kırılırsa veya olmazsa diye endişelerimiz oluyordu. Artık bunlar kayboldu. Spawn point diye bir şey var çünkü. Spawn point, bunu yaptığınız zaman, bu nasıl anlatayım size? Spawn point yazıyoruz ve ben ETA'yı kullanıyorum çünkü mesela iki arkadaş oynuyorsa birisi butona basıyor, diğeri basmıyorsa bence yani diğeri spawn point yapamaz. Ben sizin yerinizde olsam yani ETA yaparım. Ben böyle kullanıyorum. Ve bu koordinatlar. Bu koordinatları nereden buluyoruz? F3'e basarak bakın X, Y, Z yazıyor yukarıda sol üstte. O X, Y, Z olarak spawn point'e yazıyoruz. Spawn point ETA, sonra X'i yazıyoruz başta. Sonra Y'yi, sonra da Z'yi. Benim spawn point'im tam olarak burada. Bakın 324, 237, eksi 371. Bakın 324, 237, eksi 371. Tıkladığım zaman spawn point'im ayarlandı. Bakalım kill çekelim. Evet, gördüğünüz gibi beni biraz geride olsa da ışınladı. Çok kullanışlı bir şey. Evet, belirli item silme. Bu ne demek? Şimdi mesela bir oyun, mesela bir parkur diyorum, adventure map yapıyorsunuz. Burada 50 tane zombi adama saldıracak ve diamond kılıç veriyorsunuz. Ama görev bittikten sonra diamond kılıcı geri almak istiyorsunuz. Peki nasıl alacağız? Adam hepsini öldürdü, öldürdü, kapılardan geçti, buraya geldi. Burada düğmeye bastığı an clear. Clear temizlemek demek. Temizle, at p. Silmek istediğiniz itemi yazıyoruz. Ben mesela komut bloğunu yazdım. Başka şeyler de alayım mesela. Şöyle. Evet. Belirli item silme. Bakıyoruz. Yazdık bunu. Tıkladığımızda bakın sadece command bloğu gidiyor. Hemen şuradan geri alalım. Evet, bu kadar basit. Envanteri boşaltma. Mesela parkur map yapıyorsunuz veya başka adventure map. Adamların envanterini boşaltmak istiyorsunuz. Clear yazıyorsunuz, @p yazıyorsunuz. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Tıkladığınız an tüm itemlerim gitti. Gördüğünüz gibi. 69 tane bir de. Allah'ım.
Illuminati her yerde ya. İtem verme. Mesela bir görevi tamamladı. XP verme gibi aynı item verebiliyorsunuz. Give, @p, itemin kodu. Mesela 1 yazıyor burada. Bakın taş verdi bana. Gördüğünüz gibi. Konuşturma. Konuşturma nedir? Ben size açıklayayım. Bakın. Tıkladım an kurtarın beni imdat yazıyor. @a yazmış. Bu ne demek? @a command bloğun adı demek. Peki bu ne? Say yazıyoruz. Bu say konuşma. Say yazdığımız zaman konuşmacı anlamına geliyor. Sonra boşluk bırakıp istediğiniz cümleyi yazıyorsunuz. Kurtarın beni imdat. Yazdığımızdan bakın çıktı. Bu kadar basit. Efektler. Bakın burada bütün efektler var. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Hemen şöyle yavaşça geçeyim. Bakın. Hatta videonun altına veririm ben bunların hepsini. Unutmazsam tabii ki de. Efekt yazıyoruz. @p veya @a, @r fark etmez. 15 15 kodu, itemin kodu bakın. Burada olduğu gibi. Ve zamanı. 9999 yaparsanız sonsuz olur. Bunu önerir miyim? Önermem. Ama size kalmış bir şey. Bu da itemin gücü. Yani iksirin gücü. Mesela birinci seviye, ikinci seviye yavaşlık mesela. Üçüncü seviye yavaşlık. Ama 255 falan yaparsanız bu artık yerinizden oynayamazsınız anlamına geliyor. Yani tıklayayım, körlük mesela, bakın kaçıncı seviye? İkinci seviye yapmış. En son bu kadar oluyormuş. Peki efektler nasıl geçecek? Süt içerek tabii ki de süt yazıyoruz. Alıyoruz. İçiyoruz. Ve geçti. Gördüğünüz gibi. Çok basit değil mi? Evet. Şimdi dev. Bu dev nedir? Benim çok sevdiğim bir şey. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi bu dev önceden çıkıyordu. Yani çok nadir de olsa bulabiliyordunuz ama artık kaldırılmıştı. Ama bu kodu yazarak bu dev zombiyi çağırabilirsiniz. Summon Giant yazarız. Sonra koordinatları veriyorsunuz. Aynı F3'e basarak bakıyorsunuz koordinatlara ve koordinatları buraya yazıyorsunuz. Koordinatları giriyorsunuz ve tamam. Tıkladığım an olmuyor çünkü barışçıldayım. Tıkladığım an bakın dev bir zombi. Bu zombi sadece ayaklarına işliyor. Bakın ayakları dışında hiçbir yere işlemiyor. Gördüğünüz gibi. Bir de İlla beni götürecek. Bakın işlemiyor. Arada bir işliyor. Bakın öldü. Güzel bir şey bence. Çok sevdiğim bir şey. Gece. Bu time set işte 15.000. Herkesin bildiği gibi gece yapıyor. Tıklıyoruz. Gece. Time set 1 gündüz. Bunu da herkes biliyordur. Yağmur, yağış. Biz buna yağış diyelim çünkü kar yağıyor. Kar biyomundayım çünkü. Yağmur. Toggle downfall yazıyoruz. Bastığımız zaman bakın kar yavaşladı ve durdu. Gördüğünüz gibi. Fısıldama. Bakın tel yazdığımız zaman fısıldama anlamına geliyor. @p veya istediğiniz oyuncuyu yazıyorsunuz buraya ve selam yazıyorsunuz. Mesela boşluk bırakıp istediğinizi yazabilirsiniz. Bakın et sana fısıldıyor, selam diyor. Bunu başka hiç kimse göremez. Sadece o kişi görebilir. Bu da çok güzel bir şey bence. Enchler. Enchantlar işte. Mesela bir kılıcı var adamın. Ok mesela. Sonsuzluk var çünkü burada. Okumuzu alıyoruz. Buraya tıkladığımızdan üzerine bakın eta büyüleme başarılı diyor. Ve sonsuzluk 1 verdi. Peki bunu nasıl yaptık? Enchant at b kodunu yazıyoruz ve gücünü yazıyoruz. 1. En fazla sonsuzluk 1 olabiliyor çünkü. 1 yazıyoruz o yüzden. Yazı gözüktürmeme. Peki bu ne? Game rule yazıyoruz ilk başta. Oyun kuralları. Command block output true yazarsak bakın şurada fısıldama yazıyor ya. Ya da şuna bakın. Et a ya et yağış ayarlandı yazıyor orada. Fark ettiyseniz. Bunu kapatmanızı sağlıyor. Bakın şöyle burayı false yaparsak false, bakın tıkladım hemen yağışı başlatıyorum. Bakın yazı gözükmedi. Kapatayım. Bakın yazı gözükmedi. Gördüğünüz gibi mesela Adventure Map yaptığınız zaman görünmesini istemiyorsanız bence etkili bir şey olur. Map'inizin kalitesini arttırır. Güzel bir şey. Yangın çıkarmama. Bu ne? Game Rule Do Fire Task False. Bu ne demek? Şimdi çakmak alalım hemen. Çakmak. Hemen bir ağaç bulalım. Şurada var. Bakın. Şimdi bunu ağacı yakacağım. Her yerinden böyle alevler çıkacak. Evet. Ağaç yanıyor şu an değil mi? Evet. Normal bir şekilde yanıyor. Şimdi bir de bunu true'ya yapalım.
Evet. True. Ve ağaç büyütelim. Fidan. Kemik tozu alalım bir de. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın, özür dilerim. Evet. Şimdi her yerini yakalım bunun. Şimdi izleyelim. Bakalım yanacak. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Yanıyor. İlginç değil mi? Niye? Çünkü mallık bende, basmadım. Allah benim belamı vermesin. Hemen devam edelim. Tekrar yapalım. Evet, şimdi yapalım. Artık olmaması gerek. Niye oldu? Ben True'ya tamam. Güncelledim. Evet, bakın artık yanmıyor. Yanıyor. Niye yanıyor? False yapmam lazım herhalde. Nereden ana? False. Tıkla. Evet, bakın şimdi. Yanmıyor. Hatta ateşi de arttıralım. Bakın. Yanmıyor gördüğünüz gibi. Asla açmadığım sürece yanmayacak. Kusura bakmayın, hata bende. Evet, şimdi devam edelim. Moblarda bir şey düşmemesi önleme. Bu ne demek? Game Rule do moblu true. Bu zombilerde mesela zombi yapalım ama. Zombi kılıç bir de alalım, kılıç. Doğrudur. Bakın zombi eti düşüyor değil mi? Bakalım şimdi. Bir dakika. Bakın artık bir şey düşmemeye başladı. Bakın. Artık çıkmıyor.
Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Niye? Çünkü biz bunu kapattık. Bu yüzden çıkmıyor artık. Yani bu Adventure maplerde bence güzel bir şey. Yani boş kalabalık yapıyor. Mob doğmamasını sağlar. Gece olduğu zaman mesela map'iniz gece olmasını istiyorsunuz. Gece yapalım hemen. Hatta zora da alalım. Bakın artık burada zombi yaratık doğmayacak. Neden? Çünkü ben yaratıkları kapattım. Kapattığım için de artık moblar doğmuyor. Evet, patlama koruyucu. Bu creeper'ların patlamasını önlüyor. Çevreye zarar vermesini önlüyor. Bu işe yarıyor. Şimdi kırılınca ne? Kırınca item gitmeme. Gelmemesi pardon. Game mode do display drops false. Mesela bir adventure map yaptınız. Bir kazma koydunuz sandığa. Sandığı da sakladınız ve burada obsidyen var. Obsidyeni kırdığı zaman eline gelmemesini istiyorsunuz. Bunu yapmak için bakın şöyle. Mesela bunun obsidyen olduğunu düşünün. Elimde de kazma olduğunu düşünün. Game mode 0 yapalım. Şuraya bir tıklayak da. Hadi lan. Evet, şimdi bakın. Bakın item gelmiyor artık. Gördüğünüz gibi kırıyorum kırıyorum ama item gelmiyor. Bunun nedeni yazdığımız kod. Evet. Can dolmaması. Bu mesela survival yapmak istiyorsunuz. Hani ölünce dünyanın silinmemesini istiyorsunuz. Bunu yapmak istiyorsanız bunu yazıyorsunuz. Mesela hardcore seviyorsunuz ama ölünce itemlerinizin gitmesini istemiyorsunuz. Dünyanızın gitmesini istemiyorsunuz. Bunu yazdığınız zaman hardcore oluyor ve canınız dolmuyor. Sadece Golden Apple yediğiniz zaman doluyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Golden Apple yemeden canınız asla dolmuyor. Hemen şuradan kendimi bırakayım bakın. Evet, can dolmaması. Pardon, false yapmam lazım bunu. Bakın artık canım. İlla beni edeceksin yani.
Niye? Çünkü game mode'dayım. Game mode'da değilim, pardon. Game mode'da değilken komut bloğuyla yaptığınız hiçbir şey kabul edilmez. Bunu da ekleyeyim. Hatta ben de şimdi game mode 0 alalım. Düşelim. Bakın bir kalbim var. Ve golden apple diyorum. Bakın canım doldu. Ama başka türlü belki inanmayanlar olur. Bakın kendimi bırakıyorum buradan. Bu yükseklikten. Bakın. Golden Apple yediğim için canım arttı. Yoksa normalde canım dolmuyor. Evet, şimdi zamanı durdurma. Mesela şu yağışı kapatak da ben kafa atacağım yoksa. Evet. Zamanı durdurma. Mesela ay nerede? Ay. Ay neredesin lan? Ya gündüz yapalım işte. Nerede güneş? Bakın. Lan neredesin lan? Allah Allah, sokacağım ben böyle şey. Bakın. Durdurduğum zaman bakın yukarı çıkmaya başlıyor. Bu zaman durdurmayı yaptığım zaman false tıklıyorum ve bakın güneş asla kımıldamıyor. Çünkü dünya dondu. Zaman durdu. Evet, bu kadar basit. Komut bloklarla yapabileceğiniz daha bir sürü şey olabilir ama genel olarak toplam bu kadar. Yani daha fazla değil. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.